Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oran orantıyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi oran orantı çok önemli bir başlangıç, problemlerimizin ana omurgasını oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi oran orantı ve problemlere kadar olan kısımları dahil, problemleri dahil her bir videoyu iki parçaya ayıracağım arkadaşlar. Birincisinde böyle bizim konu anlatımımız, temel düzeyde işleyişimiz olacak. Diğer ikisinde de ÖSYM'nin bize sorduğu sorulara benzer sorular şeklinde sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Beni takip etmeyi Instagram'dan da yapabilirsiniz. Said Hoca Matematik adında ve e-mail adresimden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçmeden önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Hemen oran orantıya başlayalım arkadaşlar. Şimdi oran nedir? Oranımız arkadaşlar benim bir iki tane reel sayının birbirine oranı, yani bölümüne biz ne yapıyoruz? Oran diyoruz arkadaşlar. İki sayıyı birbirine böldüğünüzde burası ne yapıyor? Oran diyor. Şimdi A ve B reel sayılardan B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde A'nın B'ye oranı denir. Şimdi bak gel burada örneğimize gel. Şimdi diyor ki bir mağazada üretilen 20 tane satılmış, 30 tane satılmamıştır diyor. Satılmış ürünlerin önce ne istiyoruz? Satılmış ürünler bölü satılmamış diyoruz arkadaşlar. Satılmamış. Satılmış ürünümüz 20 tane, satılmamış 30 tane. Bunları bölüyoruz. Yani oranımız 2 bölü 3 oluyor arkadaşlar. İki verinin birbiriyle bölünmesidir. Peki orantı nedir arkadaşlar? Bizim bu oran diyoruz ve orantı diyoruz. Orantı da işte bizim iki tane bu oranın eşitliğine orantı diyoruz. Yani senin mesela burada atıyorum 2 bölü 3 eşittir 6 bölü 9. Bu iki verinin birbiriyle oran eşit olması bunu ne yapıyor arkadaşlar? Orantı haline getirmiş oluyor. Ve bunların en sade haline de K dediğimizde de buna da orantı sabiti diyoruz. Yani oran, tek bir oranımız var. Orantı da iki veya daha fazla oranın birbirleriyle eşit olmasıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün orantılar bir orantı sabitine eşit midir? Evet. Yani bunların orantı olabilmesi için aradaki eşit olması lazım. Dördüncü orantılısı da arkadaşlar A'nın B'ye bölümü, C'nin de dördüncüye bölümü olarak ne yapar? Karşımıza çıkar. Bir de arkadaşlar benim burada mesela AB bölü eşittir C bölü C bölü D var. İçler dışlar çarpımında ne yapmıyorsun? Kesinlikle unutmuyorsun. A çarpı D eşittir B çarpı C şeklinde ne yapıyoruz? Bunun da hakkını teslim ediyoruz. Şimdi gel dördüncü orantılısıyla alakalı sorumuz var. Yani dördüncüyü soruyoruz arkadaşlar. 3 bölü 5 eşittir 6 bölü x. Ben buradan içler dışlar çarpımı yapmasını biliyorum. O zaman 30 eşittir 3 çarpı x'ten x değerimiz ne geldi arkadaşlar? 10. Yani bunun 14. orantılısı 10'dur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi gel orantının özelliklerine gel. Orantı arkadaşlar benim böyle A bölü B eşittir C bölü D. Şu bunlara dışlar diyoruz.
Bunlara da içler diyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Benim içler, şöyle içler ve dışlar çarpımı. Burası içler, burası da dışlar çarpımı olarak ne yapar? Karşımıza gelir. A'nın B'ye bölümü C'nin de D'ye bölümüne eşittir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi geçmişten çıkmış sorumuza bakalım. A bölü B değeri nedir diyor. Şimdi ben burada ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2'yi ne yapıyorum? Şunlarla çarpıyorum. 2A artı 2C eşittir 3B sevgili arkadaşlar. Şimdi bu böyle kaldı mı? Ben bunu böyle bırakırsam ne yapar? Küser. Şimdi şuradan bir içler dışlar çarpımı yapalım. 4B eşittir 3C geldi. Hocam bundan sonra A ile B'yi ben nasıl oranlarım? O zaman şunu yapacağız arkadaşlar bak. A ve B oranını soruyorsa C ile bir işim yok. O zaman C gördüğün yere yazman gerekeni yaz bak. O da nedir? Şuradaki denklem. Burada sen C'yi yalnız bırakabilir misin? Tabii ki. C'yi yalnız bırakıyorum. 4B bölü 3 eşittir C. Bu C'yi burada yerine yazıyoruz B cinsinden. Gel böyle 2A artı 2 çarpı 4B bölü 3 şöyle parantezimiz var eşittir 3B. Bu 2'yi çarptım. O zaman 2A eşittir 8B bölü 3, şurada artımız var, eşittir 3B. Gel böyle bunu karşı tarafa atıyorsun, çıkartıyorsun. Eksi 8B bölü 3 geldi. Burayı karaladım. O zaman 3 kere 3 9B. 9B'den de 8B çıkardım B. B bölü 3 eşittir 2A kaldı. Eğer buradan da A bölü B'yi ne yaparız? Yaparız arkadaşlar. Şimdi burada B'yi bunun altına aldık. Bu 2'yi bak burada 2 bölü 1'dir aslında bu. Yukarıda olduğu için burada da paydaya yazarız. Yani pay sol tarafta pay olan sağ tarafa bölü olarak geçeceği için paydaya gelir. Burada ne kaldı? 1 kaldı. O zaman A bölü B eşittir arkadaşlar. 1 bölü 6 cevabını söyleyebiliriz. Gel böyle diğer özelliğimize gelelim. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. A'nın B'ye oranı K sabiti ise A değerimize diyeceğiz ki B çarpı K'dır. C değerimize ne diyeceğiz? D çarpı K'dır. Hocam bu kural, yani ben bu kuralı her zaman ezberlemeliyim. Yani yok arkadaşım, ezberlemene gerek yok. Mesela şunu görme, şunu görme. Bu arada 1 var. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. A ile 1'i çarpıyoruz, B ile K'yı çarpıyoruz diyeceğiz. Şimdi sorumuza gelelim. Buna göre diyor. Buradaki sorumuz da C nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? K'ya eşitliyorum. A değerimiz nedir arkadaşlar? 4K. B değerimiz, ben bunu 2 ile çarpıyorum. Direkt otomatikmen çarpabilirsin. 2K. C değerimiz de nedir? 6K. Daha sonra gel burada yerine yaz. 3 kere 4K. 12K eksi 2K Artı 6K. Burayı da 10, 16K eşittir 8 geldi. Burada K hemen 2 diye aklından geçirme. 16'yı karşıya ne yapıyorsun? Bölü olarak atıyorsun. K eşittir 8 bölü 16. O zaman K değerimiz ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Ama bizden ne istiyor? C'yi istiyor arkadaşım. C dediğimiz nedir? 6K. O zaman 6 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız ne geldi? 3 gelmiş oldu. Şimdi 3'e geldik. Buradaki ifadeler olduğuna göre A eksi B artı C nedir diyor. Şimdi bunlar bir orantı var arkadaşlar. O zaman ben bunu bir orantı sabitiyle böleyim. Sen buraya K diyebilirsin. Ama bu K dediğinde burası 2AK olacak ya, tam bölünsün diye. O zaman 2, 3 ve 1'in ortak katı K değil de ben buna ne diyorum? Senin de aklına gelen 6K diyoruz. O zaman 2A 6K ise arkadaşlar A değerim 3K'dır. B değerim 2K'dır. C değerim de 6K'dır. Hepsi 6K'ya eşit olur bu şekilde. O zaman A gördüğün yere 3K yazıyorsun. Eksi B gördüğün yere 2K yazıyorsun. C gördüğün yere de 6K. Topladığında 21 eşit. Burayı topla. 7K eşittir 21 geldi. Her tarafı da 7'ye böl. K3. Ama bizden ne istiyor? A'yı istiyor. A dediğimiz 3K'ydı arkadaşlar. Sen bunu 3 ile çarparsan A değerini ne yaparsın? Bulursun diyoruz. Çıkmış daha öncelerden benzer bir soru arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağım? X'i bilmiyorum. Hocam değer mi versek? Böyle değer vererek uğraşırsınız ama çok zamanınız alır. Şimdi şu ifadeyi öncelikle görmeyelim. Ben buna bir K dersem yine eşittir diyorum K. Şimdi X değerimiz ne olur arkadaşlar? 8K. Y değerimiz ne olur? 12'ye bölündü 12K. Şimdi aynısını buraya yazıyorum. 9 eksi Y gördüğüm yere 12K. X gördüğüm yere de 8K yazarsam bunları çıkartırsam ne oldu? 8, 4K kaldı değil mi? Eşittir diyorum. Şuraya eşit. Neye eşitti bunların hepsi? K değerine eşit bak. Şu ilk iki eşitlikten X'in ve Y'nin kaç K olduğunu bulduk. Sonra burada yerine yazdık. Böyle bir manzara çıktı. Bunların hepsi nedir? K'ya eşit. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsan 9 eşittir 4K'nın karesi. 4'ü karşı tarafa atıyorum. 9 bölü 4 eşittir K'nın karesi. Bir sayının K'nın karesi 9 bölü 4 ise K değerimiz 9'un karekökü ne yaptı? 3. 4'ün karekökü ne yaptı? 2 yaptı. O zaman K değerimiz nedir? 3 bölü 2. Şimdi yerine yazıyorum arkadaşlar. 8K diyor. O zaman 8 çarpı 3 bölü 2'den buradan X değerimiz 12 geldi. 12 çarpı 3 bölü 2'den buradan da 18 geldi. Y değerimiz. O zaman bu iki değerin toplamı ne yaptı? 30 oldu. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Burada K'yı 3 bölü 2 nasıl bulduk derseniz bunun karekökünü alıyorum 3, bunun karekökünü alıyorum 2. 3 bölü 2. Daha sonra da ne yapıyoruz? Her zamanki yaptığımızı yapıyoruz. Yerine güzellikle yazıyoruz. Güzellikle yazmayanın ne yaparız?
Kalemini alırız. Şimdi burada A bölü B eşittir. Yine bir özelliğimiz arkadaşlar. Orantılar belli bir sabitle ise sen bunu ters çevirirsen, takla attırırsan tabii ki K ne yapar? O da ters çevrilir. Ya bu doğanın kanunudur yani. Bir şeyleri ters çevirirsen karşı tarafta ne yapar? Sana ters davranır. Şimdi o zaman C bölü D eşittir D bölü C dediğimde o zaman ne yapacak? 1 bölü K oldu. Şimdi bunu gel bu soruda uygulayalım seninle. Böyle bir ifade var. Sen şunu yazabilirsin. A yerine 2K, B yerine 3K şeklinde yazabilirsin. Veya şöyle yazabiliriz bak bunu. A bölü A artı B bölü A bölü. Buraya geldim. D bölü D eksi C bölü D şeklinde yazabiliriz. Şöyle parantez. Şimdi A bölü A 1'e eşit artı B bölü A. Şimdi A bölü B'miz 2 bölü 3 ise arkadaşlar B bölü A'mız ne yap? Ters çevir. O zaman burası nedir? 3 bölü 2. Bölü D bölü D 1'e eşit eksi C bölü D. O da neye eşit? 2 bölü 3'e eşit. O zaman burası 2 ile 1'i çarptım 2, 3 ekledim 5. 5 bölü 2 bölü 3 kere 1 3, 2 çıkart 1, 1 bölü 3. O zaman 1 bölü 3'ü ne yapacağız? Ters çeviriyoruz. 5 bölü 2 çarpı 3 bölü 1'den 15 bölü 2 cevabını ne yaptın? Seninle beraber bulmuş olduk. Burada sorumuz yok. Geldik, geldik, geldik. Evet, dördüncü özelliğimize. Şimdi bir orantı sabitimiz var arkadaşlar. Sen payları ve paydaları toplarsan bu K değeri hiçbir zaman değişmez. Bak daha dur. Sen bu A'yı aynı sayıyla genişlet, B'yi de aynı sayıyla genişlet. Bu K yine değişmez. Rasyonel sayılar da aklına gelsin. C'yi aynı sayıyla çarp, D'yi de aynı sayıyla çarp. Yine bu değişmez. O zaman gel bunları topla. Yine bu orantı değişmez. Mesela gelelim bir örnek verelim. 3 bölü 5 eşittir 9 bölü 15 olsun. Bana şu ikisinin toplamı ne yapar? 12 bölü 20 yapar. 4 ile sadeleştir her iki tarafı da 3 bölü 5 yapar. Mesela ben bunu 3 ile çarpıyorum. Bunu da 3 ile çarpalım. Bunu 2 ile çarpalım. Bunu da 2 ile çarpalım. 3 kere 3 9. 3 kere 15 yaptı. Artı 9 kere 2 18. Burası da 30 yaptı. Topladığımızda 27 bölü 45 yaptı. Sadeleştir arkadaşım, 9'a böl. Yine başlangıca ne yaptı? Geri dönmüş oldu. Yeter ki o orantı yerinde A ve B yani aynı gruptaki sayıları aynı sayıyla ne yapman lazım? Genişletmen lazım. Yani genişletmezsen problem var ama aynı sayıyla genişletiyorsan bu orantı sabitimiz değişmeyeceğini sana söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geldik bak. A artı C, B artı D. Bu ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. 2 bölü 3. A bölü B, A'yı 2 ile çarpmış, B'yi de 2 ile çarpmış. Tamamdır, sıkıntı yok. C bölü D, buraya hiçbir şey değiştirmemiş. O zaman nedir? 1 bölü 3. Burada arkadaşlar siz değer yani mantığınızı almıyorsa bu kısım Deneme yanılma yoluyla ispatını yapabilirsiniz. Yani uygulayabilirsiniz. Burada A bölü B'ye atıyorum 2 bölü 6 deyin. C bölü D'ye 3 bölü 9 deyin. Gerçekten de bu oranın değişmediğini şahit olacağız. Şimdi geldim bak. X'i 2 ile çarpmış. Y'yi de 2 ile çarpmış. A bölü B tamam mı? Aynı mı? Aynı. C 3 ile çarpmış. D'yi de 3 ile çarpmış. Bak görüyor musun? O zaman hiçbir şey değişmeyecek diyeceğiz. Cevabımız 4'tür diyoruz. 3A artı C 2 ise 3B artı D nedir? Sevgili arkadaşlar bunların bir taktiği var. Şimdi bunu 3 ile çarpmış. Artı diyeceğim. Yani 3A artı C bölü. Şimdi bu 3 ile çarpıldıysa ben bunu da 3 ile çarparsam 3B artı D. Bak üstteki kuralı uyguladık. Yani A sayısı 3 ile çarpıldı ya. B'yi de 3 ile çarp. Zaten sana neyi soruyor? Bak dikkat edersen 3B'yi sorar. Başka türlü olmaz bu. Yani onun katını sorar. Eşittir. Şimdi bu oran nedir arkadaşım? Değişmeyecek 1 bölü 5. Ama bana bunu vermiş. Tamam vermişse o zaman cevabı bulacaksın. İçler dışlar çarpımı yaptığında 3B artı D değerimiz ne yapacak? 10 sayısını bulmuş olacağız. Evet geldik A bölü B oranının değerini soruyor. Şimdi 2A artı B, 3C artı B, A artı B artı C. Şimdi burada benim bunları bulabilmem için bir orantı sabiti yok gibi duruyor değil mi? Şimdi üst tarafların hepsini toplayalım bak. Şu üst tarafları. 2A, A var, 3A yaptı. B'leri topla 3B yaptı. C'leri topla kaç yaptı? 3C yaptı. Aşağıyı topluyorum bu sefer. A, A, 2A var. 2B var. 2C var. Bak yukarıyı 3 parantezini al. A artı B artı C. Aşağıda 2 parantezini al. A artı B artı C. Bunlar birbirini götürecek. O zaman benim bu orantı sabitim arkadaşlar 3 bölü 2. Şimdi bana A ile B'yi soruyorsa o zaman A ile B'nin iş yaptığı ortama gideceğiz. Neresidir orası? İş yaptığı ortamımız burası. O zaman şu denklemden ne yapıyorsun? İçler dışlar yapıyorsun. 3 ile bu arkadaşları çarpıyorsun. 3A artı 3B eşittir. 2 ile burayı çarpıyorsun. 4A artı 2B. A'yı buraya al. B'yi buraya al. O zaman B eşittir A geldi. A bölü B değerimiz de ne eşit? 1'e eşit oldu arkadaşlar. Bu şekilde bize bu kuralı ne yapmış oldu? Tam olarak sizle bu işi tamamlamış olduk diye düşünüyorum. Bu kuralın hakkından geldik. Evet şimdi geldik. Orantının belli başlı özellikleri. Evet bunlar tabii ki TYT'nin orantı bu şekilde sorulmuyor. Ama bu özellikler ne yapsın arkadaşlar? Bizde bulunsun yani olmayacak diye bir şey değil. Şimdi A bölü B, C bölü D bir K sabiti ise üzerine N ile genişletiyorsan K değerinde ne yapacak? Genişletecek. Mesela 2 bölü 3 eşittir 3 bölü şöyle 2 bölü 3 eşittir 6 bölü 9. Sen eğer bunları aynı değerle genişletiyorsan aslında nedir? Orantı sabitinin de Aynı değerle ne yapıyorsun? Genişletiyorsun. Bak burayı ne yapıyorum? Bir K değeri diyorum. A değerim kök 2K'dır. Şu kök 2 ile K'yı çarptım. B değerim 3K'dır. C değerim de 4K'dır. Şu C değerim de 4K. Karelerini alıyorum. Bunun karesi. Şimdi kök 2'nin karesi 2. 2K'nın karesi artı. Bak bunun da ayrıca karesini alıyorsun. Yani bir tarafa alınca diğer tarafı öyle bırakmıyorsun. 3K'nın karesi. 3'ün karesi 9. 9K'nın karesi. 4K. Yani karesini al dediği için yapıyoruz bunu. Hani niye yapıyoruz diye soruyorsan. 4'ün karesi 16. K'nın karesi 16'nın karesi. 108'e eşitmiş arkadaşlar. 11. Bununla da topladım. 27K'nın karesi eşittir 108. Buna böldüm. Kaç geldi? 4 geldi. O zaman K'nın karesi 4 ise K'nın 2 ve eksi 2 olma durumu var ama pozitif dediği için K'nın ne olması lazım? 2 olması gerekir. A'ya bakıyorum, bana A'yı sormuş. A değerimiz kök 2 çarpı K idi. O zaman A değerimiz nedir? 2 kök 2 demiş oluyoruz. Evet, orantı sabitlerinden özelliklerimiz bitmiyor ama herhalde bununla da bitireceğiz seninle. Orantımız var. Eğer bunları çarpıyorsan, kaç tane orantı çarpıyorsan bu orantı sabitinin karesidir. 3 tane oran çarpıyorsan orantı sabitinin nedir? Küpüdür olacak. Şimdi ben o zaman şöyle bir değerlendirme yapalım. Mesela 3 bölü 6 çarpı 2 bölü 4. Bunun normalde bu ikisinin iki tane orantı. Bunların orantısı nedir? Orantı sabiti 1 bölü 2. Sen bunları çarptığında bununla bu sadeleşti 1 bölü 2. Bununla da bu sadeleşti. 1 bölü 2 ne yaptı? 1 bölü 4 oldu. Yani 1 bölü 2'nin iki tane orantı sabitinin çarptığın için ne yapıyorsun? Karesi. Bunun 3 tane yaparsan küpünü alacaksın. 4 tane yaparsan A bölü D oranı nedir diyor. Bak şimdi benim burada A'ya 2B, daha sonra bu şekilde bir orantı da verebilirsin veya şöyle diyebilirsin. Bak şöyle baktın B'ler ve C'ler sana göz kırpıyor. Zaten benim için gereksiz bunlar. Yani gereksiz derken bunları bulmakla uğraşmayayım. Çünkü A bölü D'yi soruyor. O zaman arkadaşlar A bölü B çarpı B bölü C çarpı C bölü D dediğin an B'ler B'ler C'ler C'ler gidecek. Geriye ne kalacak? A bölü D kalacak. Burası ne eşit? 2'ye. Burası neye eşit? 2'ye. Burası da 2'ye. O zaman cevabımız ne yaptık? 8 oldu diyoruz. Evet, şimdi orantı çeşitlerimize geliyoruz arkadaşlar. 3 tane orantımız var. Biri zaten diğer ikisinin birleşimiyle oluşuyor. 1. Doğru orantı. 2. Ters orantı. 3 numarada da bu ikisinin birleşimi birleşik orantı diyoruz arkadaşlar. Şimdi doğru orantıdan kastımız, doğru orantı olayı nedir? Hemen onu bakalım. Doğru orantı senin Bir büyüklüğün herhangi biri artarken, x artarken y'nin de artması, x azalırken y'nin de azalmasına biz doğru orantı diyoruz. Yani buradaki oranlarımız bir taraf artarken diğer tarafın da artması, bir taraf azalırken diğer taraf. Yani ben sana şunun garantisini veremem. Şu tarz sorular her zaman doğru orantılıdır. Bunun ben garantisini veremem. Onu ne yapman lazım? Soru kökünde konuşurken bunu sen mantığınla bir taraf artarken diğer tarafta artar mı azalır mı? Bunu belirlediğin an orantıyı ne yaparsın? Burada belirlersin. Şimdi burada birkaç tane bizim özelliğimiz var. X'in Y'ye. Burada şunu diyoruz arkadaşlar. X ile Y doğru orantılıdır. Yani doğru orantılıda böleceğiz. Böleceğiz. Burada yine bir K sabitimiz var mı? Var. Bir K sabitimiz var. Şimdi X bölü Y bir K sabitimiz. Yani benim şu grafiğimdir K sabitim. Burası artarken burası da ne yapacak? Artacak. Şimdi X, A, B, C sayıları sırasıyla X, Y, Z sayılarıyla doğru orantılı veya orantılı derse. Yani doğru demek zorunda değil, orantılı dediğinde de sen bunun doğru orantı olduğunu biliyorsun bak. A sayısı X ile bölünüyor. B sayısı hemen sıradaki Y ile bölünüyor. C sayımız da nedir? Hemen bir sonraki Z ile bölünüyor diyoruz sevgili arkadaşım. Evet, geldik şimdi örnek sorumuza gelelim. ABC sırasıyla 2'ye, eksi 3'e ve 4 ile doğru orantılıdır. Yani A bölü 2 eşittir B bölü eksi 3 eşittir C bölü D. Bir tane K'ya eşitliyorsun. O zaman A değerimiz 2 ile çarp 2K. B değerimiz eksi 3K. Bak şununla çarpınca K'yı. C değerimiz de nedir? 4K. Şimdi A 2 ile 2 ile çarp 2K'yı 4K yaptı. Eksi B'yi eksi 3K ile çıkartıyoruz. Arada eksi var. Eksi eksi muhteşem eksiler yan yana dikkat eşittir. C değerine de 4K diyoruz. Eşittir 33. Bunlar artıya çevirdi. 7K 4 daha K ne yaptı? 11K eşittir 33'ten. K değerimiz ne geldi? 3 geldi. Benden ne istiyor arkadaşlar? A'yı. A değerimiz 2K'ydı. 2 ile 3'ü çarptığında da 6 olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bu notların hazırlanmasında hepsini tek tek belirleyip sizler için hangisi daha uygun olur, soruların hangisi daha iyi olur tek tek belirliyorum. Eğer soruları beğeniyorsan arkadaşım yorumlarda belirtebilirsin. Şimdi bir işçi 10 duvarı 24 günde örebiliyorsa 15 duvarı kaç günde örer? 10 duvarı bak şöyle oranlayacağız. 10 duvarı 24 günde bölüyorsa, örüyorsa 15 duvarı. Şimdi hocam bu nedir acaba? Duvar sayısı arttıkça ördüğüm gün sayısı artar mı azalır mı? Duvar sayım arttıkça O zaman gün sayın nedir? Cevap artar değil mi? O zaman burada bir doğru orantı var arkadaşlar. Doğru orantıdır. O zaman ne yapıyorsun? İçler dışlar. Yani 10 ile x'i çarpıyorsun. 15 ile de 24'ü çarpıyorsun. Sadeleştir 5'e bölü 2. Sadeleştir 5'e bölü 3. Bununla da bunu sadeleştir 12. X değerimiz nedir? 36 gelmiş oldu. 3 kardeşten büyük olanın yaşı, küçük olanın yaşları, büyük olanın yaşı ile küçük olanın yaşları toplamının ortanca olan yaşların oranı 7 bölü 4'tür. Ortanca kardeşin yaşı küçük kardeşinin yaşının 2 katıdır. Büyük kardeşin filan demiş. Hemen bak sorgulamadan büyük kardeş, dur bunu ortanca filan bu sırayla yazmayalım. Küçük kardeş diyelim. Ortanca, büyük kardeş. Şimdi bana diyor ki büyük kardeşin yaşı ile küçük olan yaşları toplamı ortancanın 7 bölü 4'üymüş. O zaman bak şu ikisi şunun 7 bölü 4'ü. O zaman ben ortancaya 4x diyebilirim bak. O zaman bu ikisinin toplamı 7x. Daha sonra ortanca kardeşin yaşı küçük kardeşin yaşının 2 katıdır. Ortancaya ne dedin? 4x dedin. O zaman küçüğün 2 katı olabilmesi için buranın ne gelmesi lazım? 2x. Toplamı 7x'ti arkadaşım. O zaman büyüğe de ne kaldı? 5x. Büyük kardeşin ortanca kardeşine oranı soruyor. Yani 5x'in 4x'e oranı soruyor. Cevabımız nedir? 5 bölü 4'tür diyoruz. Artık denemelerde karşınıza çıkarsa bunları ne yapmıyorsun arkadaşım? Ya bu nasıl bir soruymuş demiyorsun. Bak şimdi. Unu, yağ ve şekerin bana elimdeki malzemelerin tezgaha koyulmuş hali veriliyor. Yağın var mı? Var. Unun var mı? Var. Şekerin var mı? Var. O zaman nedir? Helva yapsana diyoruz. Şimdi yağ 3 bölü 5 un, şeker 4 bölü yağ. Şimdi hocam bir şey dikkatimi çekti diyorsun değil mi? Yağ 2 tane var ama oranları farklı. O zaman arkadaşlar bunları eşitliyoruz. Yani iki tarafta da aynı olanları eşitliyoruz. Ben o zaman bunu 3 ile genişlettiğimde burası 9 oldu, burası 15 oldu. Bak buraya dikkat. Şimdi 9'a 15'i sağladın ya. O zaman yağları 9'a eşitledik ya. O zaman yağının oranı 9 ile orantılı 9K. Şeker. Ona bir şey yapmadık zaten. Burası 4K'dır. Benim un da ne oldu arkadaşlar o zaman? 15K oldu. Şimdi bu oranları yaparken arkadaşlar elimizde en fazla kullanılan oran kimin? Onun üzerinden gitmemiz lazım. Yani benim buradaki malzemeler eşit ya. Un 15K kullanılıyorsa o zaman bunun hepsi tükenir. 1500 bu tükenir. Eşitliyorum o zaman. K değeri nedir arkadaşlar? 100 gelir. Hocam diğerleriyle niye eşitlemiyoruz? Şimdi eğer sen şimdi Oranı az olanla eşitlersen oranı fazla olan o 1500'den daha fazla kullanılması lazım ama benim 1500'de sınırlandırdığı için en büyük orana sahip olanın tamamını kullandırmış oluyoruz. O zaman burası 1500. O zaman K değeri nedir? 100. O zaman ben buraya 100 dediğimde yağ değerimiz 900 oldu. Şeker değerimiz de nedir? 400 olmuş oldu. Bu kullanılan. Bana ne kadar arttığını soruyor. Yağdan 1500 vardı. 1500'den 900 çıkardık. 600 kaldı. 1500'den 400 çıkardık. Burada da 1100 kaldı. O zaman 600, 1100 daha ne yaptı? 1700 toplam malzeme artar diyoruz arkadaşlar. Geldim 12'ye. 2x artı 50 gramı 75 TL olan kıymanın 3x artı 100 gramı 120 TL'dir. Buna göre kilogramın 1 kilogram fiyatını soruyor. Şimdi bak oran diyeceğim. 2x artı 50 gram 75 TL ise 3x artı 100 gram 120 TL'dir. İçler dışlar yapıyoruz. Sabit kıyma değişmiyor. Fiyatı da değişmiyor ama miktar değiştiği için buradan ne yapmam lazım? X'i bulmam lazım. Şimdi ben bunları çarpmadan varsa arkadaşlar şöyle 2x artı 50 çarpı 120 eşittir 75 çarpı 3x artı 100 diyeceğim. Varsa buradan sadeleştirelim. Ben bunu 15'e böldüğümde 5 kaldı. 15'e böldüm 8 kaldı. Şimdi 15'e böldük 8 kaldı. Başka da olmaz. O zaman bu 8'i dağıtalım. 16x artı 400 eşittir. Ben bu 5'i dağıtıyorum. 15x artı 500. Bunu buraya aldım. X kaldı. 400'ü de buraya aldım. 100 kaldı. O zaman x değerimiz 100. Yani ben buraya 100 yazıyorum. Ne yaptı? 250. Yani 250 gramı 75 TL olan bir şeyin 1000 gramı kaç TL'dir? Bak yine gram arttıkça fiyatın da artacağı için bir doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Burası 4 katına çıkmışsa arkadaşlar o zaman burası da 4 katına çıkacak. Cevabımız nedir? 300 diyoruz.